Türkiye'nin en ünlü camileri arasında yer alan Şehzadebaşı Camii, gerek tarihi gerek mimari yapısıyla ön plana çıkan ve hem yerli hem de yabancı turistlerin en çok ziyaret ettiği camiler arasında yer almaktadır. Şehzadebaşı Camii, Osmanlı mimarisi tarzıyla inşa edilmiştir. Osmanlı döneminden beridir aktif olan Şehzadebaşı Camii, günümüzde de hala ibadethane olarak kullanılan tarihi camiler arasında yer almaktadır. Şehzadebaşı Camii, İstanbul'un Fatih ilçesinde yer almaktadır. Şehrin merkezi konumunda olmasından ötürü Şehzadebaşı Camii sürekli olarak ziyaretçi akımına uğrayan bir camidir. Şehzadebaşı Camii 1548 yılında inşa edilmiş olan bir camidir. Caminin yapımına ise 1543 yılında başlanmıştır. Cami inşaatı toplam 5 yıl sürmüştür. Kanuni Sultan Süleyman'ın emriyle yaptırılan bu cami, Mimar Sinan'ın çıraklık eserim dediği bir camidir. Şehzadebaşı Camii, Osmanlı mimarisini bariz gözler önüne seren tarihin en ünlü camilerinden birisidir. Kanuni Sultan Süleyman bu caminin Saraçhane'ye yapılmasını ister. Saraçhane dönemin Osmanlı sanayi kentiydi. Sanayi ürünlerinin yapıldığı bölge idi. Kanuni Sultan Süleyman, Mimar Sinan'dan İstanbul'un merkezini tespit etmesini ve bu noktaya oğlu Şehzade Mehmet için bir cami inşa etmesini istedi. Sur içinde ölçüm yaparak İstanbul'un tam ortasının burası olduğunu tespit eden Mimar Sinan buraya yeşil sütun koydu. Kanuni Sultan Süleyman döneminde burası tarihi yarımadanın sıfır noktası olarak tespit edilmişti. Şehir nizamı da bu esas üzerinden yürümüştü. İstanbul'un büyük bir imparatorluk merkezi oluşundan itibaren Saraçhane sağ tarafta, Haliç'e bağlı, sol tarafta Aksaray Limanı'nın tam kavşak noktasıydı. Buradan itibaren Edirne Kapı'ya, Edirne Kapı'dan da Sultanahmet'e giden karayolunun da kavşak noktasıydı. O kavşak noktası Osmanlı şehirciliği içinde sıfır noktası olarak kabul ediliyordu.
Mimar Sinan bu camiyi yaptırırken Kanuni Sultan Süleyman seferdeydi. Seferdeyken oğlu Mehmet'in vefat ettiği haberini Belgrad'da alır. Haberi aldıktan sonra çok üzülen Kanuni Sultan Süleyman bu caminin isminin Şehzadebaşı olmasını ister. Mimar Sinan'ın çıraklık eserim dediği Şehzadebaşı Camisi'nde yarım kubbe sorununu ilk kez ele aldı. Dört yarım kubbeli bir yapı oluşturarak Rönesans mimarlarının rüyasını gerçekleştirdi. İlk çift eksenli ve simetrik cami olma özelliğini taşıyan kare planlı caminin üzeri yarım küre biçiminde büyük bir kubbe ile çevresinde dört yarım kubbe ile örtülerek inşa edildi. Bütün kubbelerin dört büyük fil ayağı üzerine oturduğu camide de Mimar Sinan'ın diğer eserlerinde görülen sadelik ve ihtişam göze çarpıyor. Şehzadebaşı Camisi'nin büyük dış avlusu altı kapılı inşa edilirken cümle kapısı duvarının iki yanındaki ikişer şerefeli çift minaresi yapının en dikkati çeken bölümleri arasında yer alır. Külliye olarak inşa edilen camide ayrıca imaret, medrese, tabhane ve türbeler bulunuyor. Şadırvan avlusu Osmanlı mimarlığının en dengeli avlularından biridir. Merkezde bulunan sekizgen şadırvan yaklaşık bir modül büyüklüğündedir. Revak kubbelerinin büyüklükleri birbirine eşit, yükseklikleri birbirine eşittir ve hemen cami planındaki köşe kubbelerle aynı büyüklüktedir. Bu yüzden Şehzadebaşı Camii avlusu, Beyazıt Camii avlusu ile birlikte Osmanlı mimarisinde bulunan en dengeli ve en güzel avlularından biri sayılır. Hünkâr Mahfili, harimin solunda sütunlar üzerindedir. Minber ve mihrap, saf mermerden sanatkarane işlenmiş olup kafesli ve parmaklıklıdır. Yine büyük bir sanat eseri olan müezzin mahfili 8 sütun üzerinde durmaktadır. Camiye 3 ayrı kapıdan girilir. Ortadaki cümle kapısının üzerinde bir kitabe yer alır. Bu kitabede Mabedi Ümmeti Resulü Mübin sene 955 yazılıdır.
Camiden daha önce inşa edilen Şehzadebaşı Mehmet Türbesi, Osmanlı mimarlığının en güzel mezar yapılarından biridir. Bilinçli bir bezeme endişesi görülen türbe, mermer ve pişmiş toprakla çok renkli bir kaplamaya sahiptir. Şehzade Türbesi'nin içindeki çiniler, ölüm yerine yaşamı çağrıştırır. Şehzadebaşı Mehmet Türbesi'nden sonra zaman içerisinde etrafında yapılan türbelerle burası bir hazireye dönüştü. Ortadaki sandukada Şehzade Mehmet, sağında Şehzade Cihangir yatar, solunda ise Hümaşah Sultan. Şehzade Camii Haziresi sayı itibariyle birçok türbeyi içine almaktadır. Şehzade Mehmet Türbesi'nin sol tarafında yine Mimar Sinan eseri olan 8 köşeli plan üzerinde tek kubbeli Rüstem Paşa Türbesi vardır. Ayrıca hazirede Şehzade Mahmud, Hatice Sultan, Fatma Sultan ve İbrahim Paşa gibi kimselere ait türbelerde yer alır.
Şehzadebaşı Camii, Mimar Sinan'ın mimarbaşı olduktan sonra tasarladığı ilk Selahaddin Camisi'dir ve çıraklık eserim dediği camidir. Kanuni Sultan Süleyman tarafından 22 yaşında genç yaşta ölen oğlu Şehzade Mehmet anısına Mimar Sinan'a yaptırılan, Mimar Sinan'ın çıraklık eserim dediği bu cami, içi ve dışı ile son derece etkileyici bir eserdir. Osmanlı mimarisinin en güzel örneklerinden biri ve Türkiye'nin en güzel camilerinden biri olan Şehzadebaşı Camii'ni sizler de mutlaka ziyaret etmelisiniz.